Yiğit BULUT, Dünya 5'ten büyüktür diyebilen lider ve G20 zirvesi. Dünya denklemine hakim olduğunu düşünenler G20 gibi zirveleri sıradan geçiştirmeye çalışırken, Türkiye gibi yeni denklemi insanlık uğruna değiştirmeye çalışan ülkeler zirve görüşmelerini farklı görüyor. Bu G20 için de aynı gerçek söz konusu. Türkiye, Rusya ve Çin için bu G20 farklı. Bu noktada bence asıl sorulması gereken soru dünya denklemi nereye gidiyor ve özellikle İkinci Dünya Savaşı sonrası ortaya çıkan dünya dengesinde insanlar ne uğruna öldü? Bu insanlar gerçekten savaş, terör kurbanları mı yoksa dünyayı değiştirmek isteyen güçlerin planında kağıt üstünde hesapladıkları ölüler mi? Eğer öyleyse sistem ve sistemi zorlayanlar bu kadar acımasız olabilir mi? Sistemi zorlayanlar bu kadar acımasızsa Türkiye'nin Orta Doğu'da bu güçlerle yapabileceği işbirliği veya onlara karşı koyması hangi boyutlarda nasıl sorgulanmalı? FETÖ gibi terör örgütleriyle Türkiye'de ve Orta Doğu denkleminde yapmak istedikleri ne? Terör örgütlerine meydanlarını açıp Türkiye Cumhuriyeti Devlet Başkanı'na canlı yayın izni vermeyen Almanya odaklı AB'nin niyeti ne? Sevgili dostlar, biraz geriye gidip Amerika'da özellikle son 60 yıl içinde gelişen ve sonuçları bütün dünyayı etkileyen askeri güce dayalı yapıyla finansal güce dayalı model arasındaki kavgayı hatırlatmak gerekiyor. Amerika'nın yaptığı askeri harcamalar, işgal ettiği topraklar, karşı çıkan başkanlar, suikastler ve sonrasında gelen dünya düzenindeki küçük oynamalar. Bütün bu kavga 1945-2001 arası yaşanan sürece damgasını vuran fakat bir türlü adı konamayan gizli bir güç savaşının dışa vurumu. Amerika'yı ve dünyayı hangi grup yönetecek? 11 Eylül bu kavganın taşması ve 1945 sonrası başlayan süreçte bugüne kadar birbirine kesin bir üstünlük sağlayamayan iki ideoloji arasında askeri modelin öne çıkması. Gelinen sonuç çok açık. Artık kendini saklamayan, askeri güce dayanan yeni bir dünya düzeninden yana olanlar ve karşılarında eski dünya düzeni içinde kendine yer tutmaya çalışanlar. Bu noktada dünya 5'ten büyüktür cümlesini bir daha hatırlayalım. Sevgili dostlarım, G20'den aktarılacak çok detay var. Hepsini tartışacağız. Düşeceğim son not, dünya 5'ten büyüktür diyebilen bir lider ve 2003 özellikle 2008 sonrası açtığı tam bağımsızlık yolu önemli gerçeğimiz. Bizi bu gerçekten koparmaya çalışanların sonu hüsran olacak. Hiç şüpheniz olmasın. Önemli not 1. Çin başlı başına ayrı bir güç olarak yapılanıyor ve Doğu'nun batıya hükmedeceği günler yakın diyenleri haklı çıkaracak şekilde geliyor. Sorgulamaya devam edeceğiz. Önemli not 2. Türkiye'nin işbirliği ve müttefikliği AB ve Amerika için çok daha önemli. Umarım bu zirvede özellikle gördükleri Çin gerçeğinde ve Çin artı Rusya denkleminde bu gerçeği anlamlandırmaları daha kolay olur. Yiğit BULUT, Star.